Damarlarım tıkanmış demiyorsunuz.
Tabii.
Sadece bir gün kalkıp da ya aa, benim damarlarım tıkanmış ya fark edememişim diyebilirsiniz. Ve e, bunun semptomları da iceberg gibi. Yani siz yukarıda bir şey görürsünüz ama onun altı daha derindir.
Daha derin.
Ha, iceberg'in derinliğinde ise bu damar sertliğinin ve damar tıkanmalarının oluşmasının çoklu faktörü vardır. Yani multifaktöriyel bir mekanizması vardır. Hı hı. <clears throat> Bu multifaktöriyel mekanizmayı tek tek tanımlıyor zaten tıp. Ve bugünkü güncel tedavide biz bu multifaktöriyel mekanizmaların bir kısmına sadece ona özel bir tedavi vermeye çalışıyoruz. Ve bakın çok önemli. En önemli e, kalp damar tıkanıklıklarındaki e, yine bugünkü tıbbın mucize gibi kabul ettiği bir ilaç vardır. Aspirin. Her gün yeni faydalarını konuşuyoruz değil mi?
Hı hı.
İşte başka bir kan inceltici var. Aspirinin de yetersiz kaldığı noktada veya kullanılamadığı noktada. Ki bu aspirinde dediğimiz zaman bir yan etki konusunu da dile getirmemiz gerekiyor. Yani ilaçlar için. Ee, onu bana hatırlatın lütfen. Yani yan etki nedir diye.
Tüm tüm ilaçların birbirine bir etkileşimi e, illaki oluyor veya metabolizmaya.
Şimdi hayır, buradan bir rakam vermek istiyorum. Ben unutursam bana hatırlatın.
Tamam, tamam.
Çarpıcı bir rakam çünkü o. Ee, kanı inceltiyor mesela.
Hı hı.
E şimdi e, kan inceltmenin bir ölçüsü var. E, laboratuvar tahlili var. Şimdi eğer e, kan inceltmek doğal olarak vücudun e, kendi normalizasyonu içerisinde gerekli olsaydı her şeyi en mükemmel olarak yaratmış Cenab-ı Hakk'ın bunu vermiş olması lazım. Veya kan incelticilik çok güzel bir şeyse niye hepimiz kullanmıyoruz? Değil mi? Niye kullanmıyoruz ki?
Demek ki herkes için e, değil, bazı kurallar genel geçer, e, anlam taşımıyor.
Yani biz biz e, biz hep artık hekim olarak her türlü tedavide pansuman tedbirler diyebilirim ben buna. Pansuman tedbirler. Olanı yok etmek değil de olanın etkisini geciktirmeye çalışmak.
Şimdi özellikle hı hı,
Tık, tıkanmış damar, tıkanmış damarı açmak değil. Bak çok enteresan.
tıkanmasını başından e, engellemek.
Biz şimdi bunu yapıyoruz. Mevcut uygulamalarda ise modern tıbbın gelebildiği nokta, bizim şu ana kadar gelebildiğimiz nokta, tıkanmadan kaynaklı sebepleri hani bypass, bypass adı üstünde damarı çıkarıyorsun.
Hı hı.
Damarı çıkarmıyorsun daha hani mesela ameliyat etmedin, stent uygulamadın. Ne yapıyorsun? Damardaki tıkanıklığı bypass edecek şekilde kanı inceltmeyi tercih ediyorsun gibi. E bunun,
Şimdi e, şu, bu noktada lafınızı böldüm, özellikle sormak istiyorum. Çünkü geç, e, geçtiğimiz programda biz sizinle konuştuktan sonra gerçekten insanların çok merakını çekmiş bu bitki. İlgisini çekmiş ve bana e, yakın çevremden de sorular geldi. Özellikle dediler ki yani her bitki e, her insana iyi gelmez. E, bu bitki nasıl bir bitki, gerçekten e, hiçbir şekilde yan etkisi yok mu? E, veya varsa da neler, ne gibi yan etkileri var? Ne kadar süreyle e, kullanmamız gerekiyor gibi e, özellikle size sorular yöneltmem istendi.
evet teşekkür ediyorum.
Burada yakın çevrenize ve yakın çevremize önemli bir görev düşüyor.
Hı hı.
Şimdi herkesin zamanı değerli. Modern çağ çok hızlı.
Tabii.
Şu anda bizi dinlerken insanlar bir zaman veriyorlar ve benim onlara en faydalı şeyi anlatabilmem lazım. Bu sorularla beni yönlendirecekler. Benim yakın çevremde, sizin yakın çevrenizde. O yüzden lütfen yakın çevrelerimiz bize aman çok güzel çıktınız, çok güzel konuştunuz demesinler.
Demekten öte iyi dinleyip güzel sorular yöneltmeleri önemli.
Evet. Yani e, soruyorum mesela kardeşlerime, abi çok mükemmel anlattın. Ya e, Adem ne anlatayım bana tam söyle bak ne, an, ne anladın sen? Çünkü senin anladığın önemli benim için. <clears throat> Ki bu noktada gerçekten e, yakın dostlarımıza da iş düşüyor. E, hakikaten ben heyecanlıyım. Müthiş bir şey bu. Müthiş bir şey. Bu müthiş bir şeye karşı da şunu düşünmeyin. Ya madem böyle müthiş bir şey de bunu ben niye şimdi duydum?
Değil mi? Yani hem öyle bir durum var, bir de e, şimdi kalp damar e, rahatsızlıklarına e, daha rahatsızlık oluşmadan önce, bu çok önemli.
Evet.
Rahatsızlık oluşmadan önce iyi gelen bir bitkinin diğer e, organlar üzerindeki etkisi ne? Şimdi mesela böbreğe e, iyi geliyor mu veya karaciğere?
Mükemmel. Mükemmel. Yan etki, yan etki konusunda Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı çalışma, az önce bir rakam ifade edeceğim demiştim size. Ee, sevgili izleyiciler, bir tıbbi sorunu tedavi etmek için dünyada yapılan bir liralık ilaç masrafına karşı o tedavinin kullanılması sebebiyle oluşan yan etkilerin tedavisi için bir nokta yedi lira harcama yapılıyor.
Hı hı. Değil mi? Doğru.
Yani bir taraftan bir yerde diyelim kumaşın yırtığı var, onu dikerken diğer taraftan niye?
Doğrudur. Onarırken yeni sökükler.
Malzeme yıprandı. Malzeme yıprandı. Malzeme yıpranıyor. Mesela kalp damar sistemi yapmış, yıpranmış bir insanın efor kapasitesini arttırıyorsunuz. Antrenmanları alıyorsunuz, efor kapasitesini arttırıyorsunuz. Ne yaptınız? Adamın sonunu getiriyorsunuz. Efor kapasitesi arttı, kaslar güçlendi ama o kasları destekleyecek adamda damar var mı? O zaman önce ne yapacağız? Damar sistemine ne faydalı onu tespit etmişiz. Şimdi burada bu ginseng etkilesinin, et, ekstresinin peki yan etkisi var mı? Bakın aynı Dünya Sağlık Örgütü'nün bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki raporu. Doktor Musa Demir'in raporu değil. Ben o yüzden bu kadar rahat konuşuyorum.
Hı hı.
O yüzden bu, bu kadar rahat konuşuyorum. Bilerek konuşuyoruz. Bilerek konuşuyoruz. Hatta e, bu türün adı Yinsen'dir. E, mesela X Yinsen diyelim. Bu X Yinsen ifadesinin bir kısmını kullanan bir ticari üretim yapılmış Türkiye'de. E, Yinsen adıyla dünyada dört büyük firmanın direkt Yinsen adıyla ürünleri var.
Hı hı.
Ben burada hiçbir firmanın ürününü bahsetmiyorum.
Doğru, bitkinin bu arada belirtelim tabii ki bu e, bir ürün ismi değildir e, sevgili izleyiciler. Ginseng e, bitkinin e, adı bu.
Evet, e, dünyadaki genel geçer üretim kurallarına uyan, bu üretim kuralları çerçevesinde ilgili bakanlıkların ruhsatlarını almış olan kişilerin, çünkü bu ilgili bakanlıkların ruhsatları ne demektir?
Hı hı. Hı hı.
Veya dünyada işte e, dünyada benim bildiğim, bu yine bu kitapta da anlatılan dört büyük firmanın da e, ginseng ekstresi üzerinde yapılmış preparatları var. E, bunlar belli kurallarla üretilen şeyler.
Üretilen şeyler doğru.
Biz önümüze gelmiş de üretilmiş bir ürünün hakkında şüphe göstermemiz aslında ne hakkında şüphe göstermemiz olur? O üretim silsilesi, bütün bürokrasi, bakanlıklar hakkında şüphe göstermemiş demek, göstermemiz demek olur.
Doğru.
O bizim şeyimiz değil.
Hı hı.
Benim hekim olarak işim bu ürünü ben bu ürünü, ginseng ekstresini Sağlık Bakanlığı'nda bir yetkili olsam, Türkiye'de karar mekanizmasında etkili bir insan olsam, uzman doktor Musa Demir olarak bu ginsengin'in e, kişilerde kullanım olarak önerilen minimum altı aydır.
Hı hı. Altı ay.
İdeal veya diyelim. Minimum üç ay, ideal altı aydır. Ama ömür boyu kullanabilirsiniz. Yani mesela ben size diyorum ki e, altı ay size maydanoz kürü vereceğim. E, altı ay maydanoz kürü verdim. Devam etsen ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama altı ay ve bir de biz uygulanılması zor. Uygulanılması zor. İşte şu kadardan bir tutam al demle, böyle değil. Bunun formülleri var. Dozajları var. İşte şu ekstreden şu miligram
Hı hı.
ama yiyin, ama çiğneyin, ama için. Misal söylüyorum. Oradaki zaten fitoterapi budur. Bir ilimdir. Şu kökten, şu otun kökünden al işte e, bir dal çiğne. Böyle değil. Bir dal çiğnesen ne olur? Ha, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hiçbir yan etki doğurmadığı sonucuna varılmıştır. Bazı çalışmalarda ise yine e, Alman e, Gıda, e, İlaç ve Gıda Enstitüsü'nün e, Alman E Komisyonu deniyor ona. E, bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde e, drogun bilinen bir yan etkisi yoktur kararına varılmıştır.
Hı hı.
Bakın yine ben söylemiyorum. Yine bin dokuz yüz seksen sekizde bu sefer yapılmış, daha önce yapılmış bir çalışmada e, normal bir kişinin tıbbi fayda olarak kullanabileceği miktarının, şimdi mesela diyelim ki siz <clears throat> maydanoz faydalı ama tek bir yaprak yiyorsun, olur mu?
Hı hı. Hı hı.
Veya maydanoz faydalı on demet yiyorsun, yazık ya. on demet maydanoz yiyorsun, yazık. E, ginseng, tabii ginseng kökü çok faydalı.
Tabii ölçüsünü e, bilmek lazım.
Aldın, kokladın. Haç, azıcık ucundan ısırdın. Keçi boynuzu gibi mesela. Ne oldu?
Hı hı.
Olmadı. Bunun
Düzenli kullanı, kullanılması e, şart olan.
tabii, tabii ki. Zaten etkisinin, minimum etkisinin süresi üç ay. Şimdi siz düşünün, damarlar yıllarla yıpranıyor. Damarlardaki o birikimler, sertleşmeler, plaklaşmalar, yıllarla yıpranan damarı üç altı ayda açılması ne, ne kadar büyük bir mucizedir.
Hı hı.
Ve bize şimdi yaptığımız gözlemlerde bizim önerilerimize uyan insanların bizimle kendileri hakkında paylaştığı tıbbi laboratuvar bilgilerinde Tıbbi olarak hiç yapılamayan bir şeyi bu ekstrenin yaptığını gördük biz.
Peki her...
Ameliyat noktasına gelmiş damar tıkanıklıklarının açıldığını gördük.
<clears throat>
Bu, bu mucize gibi bir şeydir. Ha şimdi yan etki konusunda size sorulan soruda biraz genişçe anlattım ama lütfen herkes herkes ikna olsun, rahat olsun. Ve e, te- tekrar ifade ediyorum, uygulanması zor değil. Bu noktada tıbbın geldiği, oluşturduğu veriler neticesinde e, üretimde firmalar, gıda değil yani e, gıda ve ilaç üretim firmaları bunların üretimlerini yapmışlar.
Peki şöyle bir soru daha yönelteyim akabinde.
Bulabilirler.
Bunun kullanım yaşı var mı?
Evet.
<clears throat> Yani on sekiz yaşından küçük insanlar, çünkü hastalık oluşmadan bir e, engelleyici faktör e, önemliyse ne kadar erken <clears throat> yaşta kullanılırsa o kadar daha iyidir, değil mi?
Kullanım yaşı... Teşekkür ediyorum. Şimdi bakınız e, burada kalp damar problemleri, kalbin e, kalp ve damarların yaşlanması ne zamandan itibaren başlıyor? on sekiz on dokuzlardan itibaren yaşlanma sürecine giriyoruz. Adım adım.
Doğru.
otuzlu yıllardan sonra hızlandırıyoruz bunu. Hızlanıyor. kırklı ellili yıllardan sonra daha da hızlanıyor. Hı hı. Normal insan vücudu yüz yirmi yıl yaşamaya programlanmış, sağlık, sağlıklı yaşamaya programlanmıştır. Ha, Cenab-ı Hak ecel gelmiş cihane, baş ağrısı bahane, bir başka vesileyle olur.
Tabii.
Ama biz kendi sağlığımızı korumak adına bir hedef koyuyoruz ortaya. Ve e, şu anda modern hayatın gerekleri, işte yok diyete dikkat edin, şunu yapın, bunu yapın desek edebilecek miyiz?
Yok, edilmiyor.
Bizim için özel bir şey yok.
<laughs> Belli bir noktadan sonra edilmiyor.
Ha, o zaman diyorum ki ben e, acımasız, şiddetli, sert akan bir nehir var.
Hı hı.
Buna direnmeniz mümkün değil. O zaman bu nehirde sağlıklı bir şekilde rafting yapabilecek bir imkanımız var mı bakıyoruz. Ben diyorum ki sosyal hayatın getirdiği bütün stresler neticesinde vücudumuza aldığımız toksinler, işte e, aterosklerotik değişikliklerin hepsini, bakın bu değişikliklerin hepsini, bir elektrik sistemi var, mecburuz değil mi burada?
Hı hı. Tabii.
Peki bu elektrik sistemi en fazla yangın çıkartma potansiyeline sahip bir sistem de değil mi?
Arasında.
Tabii. Ne yapıyoruz o zaman? Tedbir.
Tedbirli tabii.